Evet, şurada buzdolabı vardı. Biraz sonra göstereceğim yerini. Şu an nerede olduğunu. İşte burada. O buzdolabı burada. Ayakta durmanın falan yolu kitabı yok. Hiçbir şeyi tutamıyoruz. Hiçbir şeyi sabitleyemiyoruz. Sabitlediğimiz her şey yerinden gidiyor. Şu masalar normalde hepsi yerlerde sabit, vidalı. Evet. Şunlar da hep sabitli. Şu yuvarlak masalar var. Bunlar da gitti. İşte o yuvarlak masalar nereye geldiğini görüyorsunuz değil mi? Tam buradaydı. Buraya çıktı. Bu dolap da düştü. Sabit olmasına rağmen hiç dinlemedi. Çok büyük bir fırtınanın içerisindeyiz. Çok büyük. Çok büyük. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Çok büyük bir fırtınanın içindeyiz. Yemin ediyorum ayakta falan durmanın yolu kitabı yok. Mutfak mı? Aha. Çay kazanı lavabonun içindeydi. Kaldırdım oraya koydum.
İlhan Ustam kolay gelsin. Yerler hep un, çorba, yemek, çöptü. İlhan Ustam sağ olsun hep yerleri ayakta durabildiği kadar yıkamaya çalıştı. Şimdi öğlen yemeğine patates haşlayacağız. İlhan Ustam kolay gelsin usta.
Eyvallah.
Büyük büyük geçmiş olsun usta.
Hepimiz, hepimiz.
Halen daha atlatabilmiş değiliz. Ve önümüzde fırtına var. Arkamızdan da fırtına geliyor. Ondan da kaçacağız diye uğraşıyoruz bir taraftan. Yani iki fırtına arasında mahsur kaldık. Şu çekmece normalde, şu çekmece normalde şurada kilit milit falan hiçbir şey tutmuyor. Yani aklınıza gelecektir şimdi. Niye kilitlemiyorsunuz, niye sabitlemiyorsunuz diye ama yani emin olun hiçbir şey yerinde durmuyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Kuma, kumanyalıklar mı? Gelin size kumanyalıkları göstereyim. Kumanyalıkları göstereyim. Görüyor musunuz? Her şey yerlerde. Yoğurtlar falan hep gitmiş vaziyette. Sebzelik. İşte sebzelik. Raflarda bir şey kalmamış. Hepsi yerlerde. Gemici mi olmak istiyorsunuz? Bugün bir arkadaş gemiciliğe tövbe etmiş vaziyette. Şuraya bak.